Fs-20 kondisyon bisikletimizin kurulum videosunu anlatacağız bugün. Şimdi bu ayağı aldık. Bu şekilde iki tane ayak var. Burada. Bu şu ayak arka tarafın. Şu gördüğünüz ön tarafın. Bunu arka tarafa koyduk. Bunu ön tarafa. Şimdi kendinin bir anahtarı var zaten. Buradan size kolaylık olsun diye direkt böyle kesip alacağım. Bu uzun vidalar ayakların vidaları. Hemen şu ön tarafları takılışını göstereyim ön tarafları. Bu şekilde bunu buraya taktık. Sonra bunu buraya taktık. Pulumuzu koyup somunları sıkıştırıyoruz. Arka tarafta aynen o şekilde. Ayakları taktıktan sonra bu parçayı alıyoruz. Bu parçamızı önce takarken şu şekilde öncelikle telimizi takmamız gerekiyor. Bu şekilde teli takıp buraya getirmeniz gerekmektedir. Daha sonra bunun içinde soketi var. Daha sonra bu soketi buna takmanız gerekmektedir. Bunu bu şekilde buraya takıp böyle içeriye gönderebilirsiniz.
Bunu bu şekilde buraya taktık. Daha sonra buradaki vidaları 4 vidayı alıyoruz. 4 tane küçük pullardan alıyoruz. 4 tane de büyük pullar alıyoruz. Daha sonra önce küçük pulu takıyoruz. Sonra büyük pulu da bu şekilde taktıktan sonra buralara takıyoruz. İki tane önde. Şu geniş pulu da takalım. Şu şekilde hemen yardımıyla bu şekilde burada tamamlanmış oluyor. Şimdi bu parçayı takacağız. Bu parçanın vidaları şu iki vida. Burada iki tane pulumuz var burada. Bunu aldıktan sonra şu şekilde bu şekilde bu da tamamlanmış oluyor. Şimdi bunda sağ, bunda sol yazar. Bu parçayı takacağız. Bunu sol tarafa alıyoruz. Bunu da sağ tarafa alıyoruz.
Şimdi bu iki vida en büyük olanlar. Buradaki şu şekilde. Bunu bu şekilde buraya alıyoruz. Bunu buraya takmamız gerekiyor, boşluk olmaması için. Sonra bunu bu sağ taraf normal sıkıştırma yönüne doğru sıkışacaktır. Şu şekilde şarj yardımıyla daha hızlı işlem. Şarjlı. Şunu da tekrar puluyla birlikte içeriye takıyoruz. Hadi bak. Şimdi bu anahtarla burayı tutuyoruz. Bu anahtarla da karşısına sıkıştırıyoruz. Şimdi bunu da aynı diğer tarafa yaptığımız gibi bunu bu şekilde buraya, bu plastiği de buraya alırsak şu şekilde. Fakat bu sol tarafta yapmanız gereken tek şey bunu sola doğru çevirmeniz gerekmektedir. Sola doğru çevirdiğiniz zaman sıkışacaktır. Bunu bu şekilde sıkıştırdıktan sonra karşısına pulu ve vidasını takıyoruz. Bu da aynı şekilde sola doğru sıkıştıracaksınız. Sağa doğru çevirdiğiniz zaman olmaz. Parçayı takarken bir ucundaki bulunan bu vidaları çıkardıktan sonra şu siyah pul iki tanedir. Yapışmış olabilir birbirine. Birbirinden ayırabilirsiniz. Şu şekilde bir taraftan diğer tarafa doğru gönderebiliriz.
Şimdi bu siyah parçayı önce buraya takıyoruz. Sonra şurada bir girinti bir bölge var. Onu da buraya ayarlayıp taktıktan sonra vidasını takabiliriz şimdi. Şu şekilde. Buradaki vidaları kullanıyoruz. Kolları bağlarken. Şu şekilde. Önce bunu bu taraftan takıp sonra bir somun, bir tane vida, diğer kolda aynı bu şekilde sıkıştırırsanız kurulumunu tamamlamış olursunuz bu parçanın da. Şimdi pedalları takıyoruz son olarak da. Şu şekilde buradaki siyah vidaları kullanarak ikişer tane alıyorum hepsinden. Şu şekilde. Yukarıdan bıraktığınızda hiçbir şey takmayacaksınız. Aşağıdan gelenlere iki tane, yani bir şu pulu bir de bu pulu takıp somunu takacağız. Bu kadar. Diğer pedal da aynı şekildedir. Şimdi son olarak ekranımızı takıyoruz. Ekranın arkasında bulunan bu iki vidayı önce çıkarmamız gerekmektedir. Bu iki vidayı çıkardıktan sonra öncelik olarak fişlerini takmanız gerekmektedir. Zaten içeriden gelen, ana gövdeden gelen zaten bir tanesine olur sadece. Onu oraya takıyoruz. Diğer ikisini de vidayı takmadan önce şuradaki küçük bir delik var. Oradan bu şekilde içeriye alıp daha sonra bunların yeri fark etmez. Dilediğiniz yere takabilirsiniz. Bu şekilde ikisini de takıyoruz. Bu ikisini de taktıktan sonra vida kablolarını şu şekilde içeriye gönderebilirsiniz.
Bu şekilde içeriye gönderdikten sonra tekrar ekranımızı şu şekilde vidalar yerine gelecek şekilde tekrar yerine takıp ve FS20'nin kurulumunu da bitirmiş oluyoruz. Son olarak bu paketin içinden çıkan bu parçayı şu şekilde burayı kapatmak için kullanabilirsiniz.